Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlar, Adana programımızda iki Kasım Pazar Adana yarış programımızda sizlerle beraberim. Evet, Adana'da da on koşulu, e, genelde çim yarışları olacak. üçüncü ve dokuzuncu koşular kum pistte gerçekleşecek. Evet, birinci koşuyla hemen startı verelim. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı saatlerimiz on altı kırk beşi gösteren handikap on beş, üç ve yukarı üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çime çıkacak. on iki safkan yer alıyor. yedi nolu Kerpeten Yalçın ve de on bir nolu Yıldıztepe ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yedi nolu Kerpeten Yalçın geçen koşusunda artık zamanın geldiğini düşünmüştük ve de koşuyla kazanması bir deli umutu da geçerek Mehmet Salih Çelik de kazandı. Ağır biçimde mücadele etmişti. Yine e, grubun şanslı ismi olacaktır. İlk tercihimiz yedi nolu Kerpeten Yalçın. İkinci atın bir nolu Ateş Reis. Yani potansiyeli olan bir isim ama bir türlü kendini yarışlara adapte olamıyor. Yarın kendisinden Fatih Sultan Mehmet Sansar'la değişen jokey ile ilk defa buluşan Apranti arkadaşımıza e, ters bir yarış gelebilir. Dikkat diyeceğim. Sonra sekiz nolu Safkan Tostos Tuğrul Ercan Çankaya'yla, sonradan dört Yakup abi ve de üç nolu Sarı Tağ'a çok çok dikkat diyeceğiz. Enes Atlamaz eşliğinde yedi bir sekiz dört ve üç sıralamam birinci koşu için bu şekilde oluşacaktır. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim. on iki safkan yer alacak. Bir nolu Kaplan Ateşi ve de sekiz nolu Paşa Seydo ekür olarak piste çıkıyorlar. Evet, mesafenin kısa oluşu, yarışta tempo olacak. dört nolu Safkan ve sekiz nolu Safkan'ın liderliğinle başlayacağı koşuda tabii ki önceliğimiz dört nolu Safkan ilk çıktığı yarışta Adana'da bin üç yüz metre mesafede e, yani bir dördüncülük elde etti ama Yunus Cengiz de yarın bu grupta bir daha söz sahibi olabilir. İlk tercihim oldu. İkinci atım iki nolu Kerpeten diyeceğiz. Baktığımız zaman üç yarışta Adana'da güzel koşular çıkarttı. Son ikinciliğiyle göz doldur İşman Çizik'le ilk defa buluşan iki. İkinci tercihimiz bir nolu Kaptan Ateşi Ekürler ve de dokuz nolu Safkan'da Mücahit Bayır'la şans vermemiz doğru olacağını düşündüğüm bir diğer isim oldu bu koşuda. Evet, sıralamam dört iki bir ve dokuz şeklindedir ikinci koşudaki sıralama. Evet, geçelim üçüncü koşuya. Üçüncü koşuda bankomuz gelecek. Şartlı üç, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz kum, yedi safkan yer alıyor. Birinci dörtlük ayağında bu koşuyla başlıyor. Hem takip ismimiz biliyorsunuz, yeri geldiği zaman bankoda önerdiğimiz bir isim. Yaptığı son Ankara işinde iki bin yüzde maalesef beklentinin altında koştu. Banko olarak önermiştim. Şimdi uygun bir grup bulan üç nolu Torun Klas yine banko olarak önereceğim. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la değişen jokeyine ilk defa buluştu. üç nolu Torun Klas'ın koşuyu galip gelmesini bekliyorum. Bankomdur. beş ve beş ve bir nolu safkanlar e, sıralı ikili ve üçlü bahislerde deneyebileceğimiz isimler. üç bankomdur. üçüncü koşuda Torun Klas. Evet, geçelim dördüncü koşu. Saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Şartlı dört yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre çim mücadelesini izleyeceğiz. altı ismin yer aldığı bu koşuda baktığımız zaman beş nolu Oğuzhan Tay yaptığı son koşusunu Adana'da bin iki yüzde kazandı. Ercan Çankaya'yla. Şimdi mesafe uzadı. Uzunda da iyi koşan bir isim. Çünkü iki binde Mir Kartal'ın hemen arkasında güzel bir ikincilik elde etti Ahmet Çelik'le. Yarın baktığım zaman Levent Taptik de ilk defa buluşan apranti koşusu olduğu için beş nolu Safkan ilk tercihim oldu. İkinci atım bir nolu Alanyalı e, mutlaka kurgumuzda olsun. iki nolu Safkan Gencebey ve de dört nolu Odabaşı Mahmut Tura, Hüseyin Turan'la etkili koşacaktır. Sıralamam beş bir, iki ve dört şeklinde oluştu. Yamak bir oluşu işte birazcık kafamda soru işareti oldu. Aslında yani burada Oğuzhan Tay'a e, yani burada kazandığı koşuda yani herhangi bir jokey Ercan Çankaya veya Ahmet Çelik olabilir. Başka bir isim olabilir. E, yani bilmiş olsaydı belki e, bankoya kadar gidebileceğim bir isimdi ama e, burada apranti koşusu oluşu birazcık bana e, tedirginleştirdi. O yüzden beş bir, iki ve dört diyerek koşuyu bu şekilde geçtim. Evet, geçelim beşinci koşuya. İkinci altılı gaymımız başlayacak. Handikap on altı. üç yaşlı İngilizler iki bin metre çim on üç, on iki safkan yer alıyor. Evet, burada da üç nolu safkan ilk tercihimiz oldu Ercan Çankaya'yla. Yaptığı son koşusunu kazandı. Formda gireceği bir koşuya bir daha kazanabilir. Ankara'da kazanmıştı biliyorsunuz. Ağır biçimde koşulmuştu o gün. Ee, ben üç nolu safkan Ercan'la ilk tercihim oldu. İkinci atım beş nolu safkan Mehmet Salih Çelik eşliğinde piste çıkacak. O da Adana'daki bin iki yüz işinde, pardon bin dokuz yüz işinde güzel bir birincilik elde etti. Son koşusunu e, bir beşincilik elde etti ama yarın yine uzayan mesafede kendisine kendine şans yaratacaktır. beş ikinci tercihimiz oldu. Sonradan Altınoğlu Safkan Mert Efendi yaptığı iki çim yarışında Ankara'da meydana veda ettikten sonra Adana'ya gelip bin sekiz yüz metre çimde de güzel bir birincilik elde etti. E, Müslüm Çelik de start almıştı. Şimdi e, Eray Çizi'yi üstünde görüyoruz. Tekrar kendisini buluştu. altı ikinci tercihimiz. Sonra yedi nolu Safkan Mücahit Boylu'yla bomboş sikletiyle dikkat çeken isim oldu. Yazacağız. Sonradan on ve biri de ekleme kararı aldım bu koşuda. üç beş altı on, üç, beş, altı, yedi, on ve bir şeklinde oluştu. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğimiz isimler oldu. Evet, altıncı koşuya geçelim. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim, on iki safkan yer alıyor. yedi ve on nolu safkanlar ekiliyor. Evet, burada iki isim önereceğim. İlk isim burada e, yaptığı ilk startını bir beşincilikle ayrıldı. Berat Abiş'te. Ama beklentinin altında koşan bir isim olduğunu düşünüyorum. Ee, yarın ben daha farklı bir performans gelecektir. O da dokuz nolu Safkan sevgili dostlar. Bu Safkan'a çok dikkat edelim. İlk tercih olarak sizlere önereceğim. Tabii ki üç nolu Safkan yaptığı ilk start Adana'da bin üç yüzde Fesih Çetinbaş'la güzel bir e, ikincilik elde etti. Hişman'la, e, pardon Ercan Çankaya ile buluşan bir isim. Yani burada size önereceğim bu iki isim olacak. Bu iki isimle geçmeye çalışacağım. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar olabilir. İyi koşmasını beklediğiniz mesela sekiz nolu safkan, o da Adana'da bin üç yüzde Salih Çelik'le güzel bir ikincilik elde etmiştim. Yani değerlendirebilirsiniz tabii ki. Yani ben e, baktığım zaman hazır bulduğum bu iki isim oldu. Yani dokuz ve üç, üç ve dokuz altıncı koşudaki sıralamamda olacak isimler. Evet, geçelim yedinci koşu İskenderun Belediyesi koşusu olacak. Kısa vade altı. üç ve Kore İngilizler bin sekiz yüz çim. on iki safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Ama gerçekten çok sürprize müsait olacağını düşündüğüm, yani iyi isimlerin bir arada toplandığını gördüm. Bu koşuda benim sıralamam çok farklı olacak. Birbirlerini geçmeye çalışan, birbirlerini geçen isimlerin tekrar aynı mücadelede görüyoruz. Yeninoğlu Safkan burada. Baktığımız zaman Lady Separa yaptığı iki koşusunda Adana'da iki bin yüzü kazandı. Arkasından iki bin yüzdeki yine mücadelesi Levent Taptik'le Yamak iki koşusuydu. Biliyorsunuz kazanmasını bildi. Ondan önce koşusu da Yamak birdi. Yine kazandı. Ama şimdi burada birazcık işler değişti gibi geliyor. Tekrar Mert Gökalp Aslan'a teslim edildi. Yani yedi yarın geri planda da kalabilir, ön planda da çıkabilir. İlk tercihimiz olsun. Sonra altı, üç, bir, on bir, on, sekiz ve iki diyerek yani buraya kalabalık geçtim. Burada bir sürpriz beklentim var. Hem kilolar da birbirine yakın. Baktığım zaman ilk defa bulacak, e, buluşacak isimler, güzel ikincilikler, arka arkaya kazanan isimler var. Yani burada yani sürpriz beklentimiz olan isimlere de yöneldik. Evet, yedinci koşu yedi, altı, üç, bir, on bir, on, sekiz ve iki olarak değerlendirdim sıralamayı.
Evet, geçelim sekizinci koşuya. Handikap on beş, dört ve Kore Araplar bin üç yüz metre çim, on iki safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Altınoğlu Koşar Zeynel yaptığı son koşusunu kazanmasını bildi. Yani e, son üç yarışı çimdeydi biliyorsunuz. E, yani son üç çim yarışını öyle anlatalım daha doğru olacaksa. E, bin üç yüz metre çimde bir üçüncü, arkasında yine ikinci ve sonunda yani üç iki bir yani geliyorum sinyalleri vermişti. Ferit Yardımcılı da koşuyu kazanmasını bildi. Şimdi baktığımız zaman e, Fatih Sultan Mehmet Sansar'la ilk defa buluşan bir isim. E, yarın kendisinden yine etkili bir koşu gelecektir. İlk tercihim ikinci atım sekiz nolu Safkan Son Aksiyon takip ismimdir. Ve de on nolu Canımın Özü Mert Ali Solmaz'la yazdığımız son isim oldu. altı sekiz on bir sıralamamız bu şekilde oluştu sevgili dostlar. Yani büyük dağa gelince e, Ahmet Hasan Bayar'la e, start alacak. Yani tabii ki Şanlıurfa'daki yarışı gayet başarılı. Sonra Adana'ya geldi bin iki yüzde e, Ahmet Hasan Bayar'la güzel bir ikincilik elde etti ama ben geri planda bıraktım. Dileyen arkadaşlar yazabilir. Yarın iyi koşabilir. Yani beklentimiz, e, beklentiniz olabilecek bir safkan. Heyfa mesela e, yine yaptığı son çim yarışını kazandı. Ama ben e, değerlendirmedim. Yani biraz daha hafif sikletlere yöneldim. Yani Altınoğlu Safkan e, koşan zene altmış bir kilo ama yani bu kiloyu kaldıracağını ben düşünüyorum. E, ilk tercihim oldu. Sonra sekiz ve on bir diyerek burayı üç isimle geçmeye çalışacağım. Evet, geçelim dokuzuncu koşumuza. Şartlı beş iki yaşlı İngilizler bin dört yüz çim on iki isim yer alıyor. beş ile dokuz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, e, yarış hayatına güzel bir birincilikle başlayan sekiz nolu Zargos rüzgarında başlayacağım. Ankara'da bin beş yüz metre kumdaki mücadelesi gerçekten Mehmet Akyavuz'a e, benim çok çok ilgimi çektiği ilk tercihim oldu. Yanına bir isim önereceğim. O da son koşunu Kral Alper diyeceğiz. O da Necmi Altın'la e, kazanan bir isim. Biliyorsunuz Elazığ ve Diyarbakır'dan tanıdığımız bir isim. Ankara çiminde boy gösterdi. Ankara kumunda da yarış hayatına başlamıştı. E, sonra Elazığ ve Diyarbakır'da e, boy gösterdi. Çok form yakalayan bir isim. ikiyi de ekleme kararı aldım. Yani sekiz ve iki bu koşu için sıralamam dokuzuncu koşuda. Evet, geçelim son koşumuza. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. onuncu koşumuz Meydan iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çim on iki safkan yer alacak. Burada Bankom olacak. Yarın kendisinden çok iyi bir koşu beklentim olan bir isim. Ee, Elazığ'da yarış hayatına başlayıp bir altıncılık arkasından bin iki yüzdeki çıktı. Başta kaybetmişti. Şimdi ilk defa Hem Adana'ya geliyor hem çime çıkacak. Ben Hişman Çizik'le yarın kazanmasını bekliyorum. üç nolu Safkan yarın banko ismim oldu. Evet, burada bahis deneyecek arkadaşlar için ilk defa piste çıkacak olan dört nolu Safkan Müslüm Çelik, Mehmet Salih Çelik'le, sonradan dokuz nolu Safkan ilk yarış hayatı güzel bir ikincilik ve de on bir nolu Safkan'a, yani bunları da sıralı bahis yönünde ikili bahis, üçlü bahis, tabela bahis e, yönünde üçlü bahisimiz var mı? Üçlü bahis yok. Sıralı ikilimiz var. Sıralı tabela beşli bahisimiz var. Bir de sıralı dörtlü bahisimiz var sevgili dostlar. Yani dört, dokuz, on bir nolu safkanları da bahis yönünde değerlendirebiliriz. Evet, son koşu üç nolu safkan Hişman Çizik'le bankom oldu Adana'da. Evet, Bursa, Ankara, Cam, Adana kurgum bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle hem İstanbul hem Adana için bol şanslar.